Sepete gelmeden bir yorum daha alacağız. Erdoğan Turan karşımızda, G C M Menkul Değerler Araştırma Direktörü. Ee, hoş geldiniz yayına. Şimdi Merkez Bankası'ndan yeni adımlar var. Ee, burada bir hafta vadeli döviz depo faizini yüzde üçten yüzde iki virgül yetmiş beşe indirdi Merkez Bankası. Ve e, dolar zorunlu karşılıklara, rezerv opsiyonlara ve serbest hesaplara faizi de sıfır virgül yirmi birden sıfır virgül yirmi üçe yükseltti. Ee, yeni adımlar gelebilir mi? Başka adımlar gelir mi? Piyasada etkisi olur mu? Ne dersiniz?
Bu adımların piyasada etkisinin olmasını beklemek bence çok güç. Yani Merkez Bankası evet ben buradayım diyor ama ben buradayım derken döviz hesap, değişik döviz hesaplarındaki faizlerle oynamak dövize olan talebi azaltacak güce sahip değil. Bugün konu fiyatlama değil, döviz üzerindeki fiyatlama üzerinde, faiz üzerindeki bir fiyatlama değil. Bir siyasi belirsizliği fiyatlayan piyasa var. O yüzden T L'yi sıkılaştırmaktan, faiz arttırmaktan başka kur tarafında T L'yi güçlü kılacak bir hamle ben olacağını tahmin etmiyorum. Merkez Bankası faiz arttırımına da kolay kolay gidebilir mi? O da zor. Çünkü zaten iç, iç ekonomide cansız olan dönemde bir de faizi arttırırsanız bunun başka maliyetleri var. Zor bir tercih. Merkez Bankası neyi tercih eder bilemiyorum önümüzdeki hafta ama faiz arttırımı da o kadar kolay bir durum değil. Ama kur yüksek. sekiz Haziran itibariyle borsa tarafında, yani sekiz Haziran sabahı itibariyle çok fazla bir değişiklik yokmuş gibi görülüyor ama kur tarafında biraz daha yüksek seviyelerdeyiz ve bu kurdaki yükseliş üretici, tüketici herkesi, ülkede yaşayan herkesi etkiliyor. Hiçbir şey olmuyorsa daha pahalı bir hayatla karşı karşıya kalacağız. İhracat, ithalat dengelerini bir tarafa bırakarak söylüyorum. Yani enflasyon üzerinde bir olumsuz etkisi olacak bu kur yükselişinin. Eğer Merkez Bankası kurdaki enflasyona geçişin e, yüksek tehlike barındırdığı ihtimalini düşünmeye başlarsa bir faiz artırımı olacak. Aksi takdirde e, şu anda gelen adımlar, şu anda duyduğumuz hamleler kuru tutabilecek hamleler değil ne yazık ki.
on sekiz Ağustos'ta Merkez Bankası'nın toplantısı var ve daha öncesinde bir sadeleşme mesajı verdiğini de biliyoruz Merkez Bankası'nın. Hatta bu piyasada örtülü faiz artışı olarak da algılanmıştı. Bir teknik çalışmadan söz edildi. Mesela bunun detayları duyulabilir mi? Ve o detaylar aracılığıyla piyasaya yeni bir mesaj verebilir mi Merkez Bankası?
Merkez Bankası bugüne kadar hep zaten örtülü faiz artışıyla geldi. Bu noktadan sonra sadeleştirerek belki bunu daha net ya da bir faiz oranıyla bütün hesaplamaların daha kolay bir şekilde yapılması için daha basit bir yol ya da eskiye normal, eski normale dönüş tercihinde bulunuyor olabilir. Buna dair mesajlar artık vermeli bence. Yani direkt geçer mi önümüzdeki ay zannetmiyorum ama buna dair güçlü bir mesaj verir. Belki faiz koridorunu tutar, politika faiziyle devam eder ama bir şeyler yapacak. Merkez Bankası bunu önceden beyan ediyorsa yapmaması bir miktar daha moral bozar diye tahmin ediyorum. Ama bu hamleler hızlıca kur tarafında T L'yi biraz güçlü tutabilmek için, savunabilmek için faiz arttırımı anlamına gelir mi bilemiyorum. Tabii bir hafta içerisinde neler yaşanır o da ayrı bir soru işareti.
Hı hı. Peki bir de bugün piyasaya dair bir yorum alalım. Bugün borsada satıcılı seyir daha da sertleşebilir mi? Ve kur için nasıl bir hareket öngörmek lazım önümüzdeki dönemde?
Borsa İstanbul için gelinen noktayı aslında ben yine de sağlam duruş olarak görüyorum. Yani evet yetmiş yedi binlerdeyiz. Dün ciddi bir dalgalanma oldu ama kur tarafındaki stres aynı oranda Borsa İstanbul tarafında yok. Bunu belki döviz bazındaki ucuzluğa vesaire bağlamak da mümkün ama problem şu. Borsa İstanbul'da yatırımcıyı tekrar çekmek, alıma yönlendirmek için döviz bazında ucuz olmaktan başka hikayemiz kalmadı. Yani neye istinaden bir alım gelsin piyasaya, bunun cevabını bulmakta zorlanıyorum ben. O yüzden kur, döviz tarafında sakin, şey özür dilerim, Borsa İstanbul tarafında sakin kalmak mümkün olabilir ama bu bir yükseliş bekliyoruz anlamına da gelmiyor ne yazık ki. Artık yeni bandımızı yukarıda üst çıta olarak seksen bin olarak görüyoruz. Ara ara yükselişler, düşüşler olabilir ama bugün e, bir miktar daha eksik kalırız diye tahmin ediyorum ben. Önümüzdeki haftaya dair erken seçim olasılığına dair gelecek mesajlar, AK Parti ile M H P arasındaki görüşmeler de e, piyasa hareketlerinde etkili olur. Ama kur tarafında aynı sakinlik olacağını tahmin etmiyorum ben. Yani kur tarafında dolar T L için söyleyeyim iki seksenin altı çok kısa vadede biraz zor. Yani bugün döviz yatırımcısını döviz tutmaktan vazgeçirecek ne gibi bir gündem maddesi var derken çok fazla madde saymak zor. O yüzden iki seksenlere kadar belki geri çekilme olabilir ama bu sadece çok kısa vade trade edenler için bir fırsat da yaratabilir. Yeni yüksek seviyeler bizi bekliyor diye tahmin ediyorum ben dolar T L'de.
Erdoğan Turan, çok teşekkürler. G C M Menkul Değerlerin Araştırma Direktörü'nün yorumları bu şekilde.